29 Mart 2025 Güneş tutulmasının Kova ve yükselen Kova burçlarına etkisi. Bu tutulma, Kova burçlarının 3. evinde, yani Koç burcunda meydana gelecek iletişim, eğitim, kısa seyahatler, ticaret ve sözleşmelerle ilgili konuları ön plana çıkaracak. Aynı zamanda, tutulmanın yöneticisi Mars, Kova burçlarının 6. evinde, yani Yengeç burcunda yer alıyor. Bu da iş hayatı, çalışma ortamı ve sağlık konularında hareketli bir döneme girildiğini gösteriyor. Önümüzdeki 6 ay boyunca Kova burçları, iş nedeniyle sık sık seyahat edebilir veya yoğun bir tempoya girebilirler. Yeni iş bağlantıları kurma, sözleşmeler imzalama ve iş görüşmeleri yapma açısından hareketli bir süreç olacak. Ancak, bu dönemde dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan biri iş ortamındaki iletişim olacaktır. Kişisel doğum haritasına bağlı olarak, bazı Kova burçları iş yerinde dedikodular, yanlış anlaşılmalar veya rekabet nedeniyle zorluklar yaşayabilir. Bu durum, mevcut ortaklıkların sarsılmasına veya iş ilişkilerinde gerginliklere yol açabilir. Öte yandan, tutulmanın olumlu etkileri de göz ardı edilmemeli. İyi yönetilen bir iletişim süreci, yeni ortaklıkların kurulmasını ve iş hayatında önemli fırsatların yakalanmasını sağlayabilir. Özellikle ekip çalışmaları, işbirlikleri ve ortaklı projeler için verimli bir süreç olabilir. Ancak, bu dönemde Merkür'ün geri hareketi iletişimde aksaklıklara neden olabileceğinden, acele kararlar vermekten kaçınılmalıdır. İş sözleşmeleri, önemli yazışmalar ve anlaşmalar için en uygun zaman dilimi, Merkür'ün ileri hareketine döneceği 10-16 Nisan'dan sonrası olacaktır. Tutulmanın yükselen burcu Aslan olduğu için, Kova burçlarının 7. evi de aktif hale geliyor. Bu da, iş ve özel hayatlarında önemli ortaklıkların gündeme geleceğini gösteriyor. Bazı Kova burçları yeni bir işbirliğine adım atarken, bazıları da mevcut ortaklıklarını sorgulayabilir. Ayrıca, ilişkiler ve evlilikle ilgili konular da bu dönemde daha fazla ön plana çıkabilir. Sonuç olarak, 29 Mart Güneş tutulması Kova burçları için hareketli, iletişim yoğun bir sürecin başlangıcını işaret ediyor. İş ve kariyer açısından birçok yeni fırsat doğarken, dikkatli ve stratejik hareket edilmesi büyük önem taşıyor. İş yerindeki iletişim problemlerine karşı temkinli olmak ve önemli kararları 10-16 Nisan sonrası almak daha sağlıklı olacaktır. Haftalık burç yorumları ve daha fazlası kanalımızda mevcuttur.